Merhabalar arkadaşlar ve yeni bir açılım yapıyorum. Özel hayatta sizi ne bekliyor? Açılım yapmak istedim bugün. Özel hayata bakıyoruz. 2024'te bakalım özel hayat. 2024'te özel hayat. 3 seçenek hakkınız var. 1, 2, 3. 3 arası seçin. 1 mi, 2 mi, 3 mü? Hangisi size daha yakın? Hangisi size daha kalbinizde geçiyordu? Onu seçin. 4 şarttan kart çıkartacağım. Bakalım özel hayatta size ne bekleyecek arkadaşlar? 2024 yılında bakıyoruz. Ve birinci cevap arkadaşlar, özel hayat 2024. Birinci tutan arkadaşlar. Oo, ne kadar çok uzun beklediniz. Birinci tutan arkadaşlar uzun beklemişler. Uzun beklediniz ki hayatınızda bir düzgün, aklı başına bir şeyler başlasın. Başlıyor. Bakın zirvedesiniz. Bu kart zirve demektir. Zirve. Bu da yeni bir başlangıç. Ben bu kartı bebeğe benzettiriyorum. Bakın bebek işte de olabilir, aşkta da olabilir. Yeni başlayan bir şey. Küçücük bu kadar bir bebek büyüyor, büyüyor, büyüyor ve o kocaman bir aşk oluyor. Yani bu yeni, yeni, yeni bir şey. Yeni bir başlangıç, yeni bir yaşam, yeni bir başarılı, zirvede olan, sürekli görüşme ve siz çok beklediniz arkadaşlar. Bayağı beklediniz ama ne oluyor? 2024'te aşk yılı oluyor sizin için. Ve ikinciye bakalım. Wow, süper. İkinci de çok güzel. İyi gidiyoruz bugün. Bakın <laughs> siz de çok sıkıntı yaşadınız. Umudunuzu kestiniz. Kötü ayrılık olabilir. Bakın bu kart kötü ayrılık olabilir. Üzücü bir ayrılık olabilir. Sıkıntılı bir ayrılık olabilir. Veya bir ilişki bitirdiniz, başka bir ilişkiye başladınız. O da olabilir. Yani aynı zamanda eğer evlisinizse, eğer sizin böyle bir sıkıntınız, ayrılık gibi sıkıntınız yok. Bu kart geçmişte yaşadığınız sıkıntıları simgeleyebilir. Yani bir şeyler yaşadınız. Sağlık ilgili olabilir. Bin tane bir şey simgeleyebilir. 2024 yılı sizin için özel hayatta bir denge bulacaksınız. Denge. Bakın dengeli bir yıl. Aşk yılı. Bakın tavus kuşu kuyruğuna tutuyorsunuz. Güçlü bir yıl, kuvvetli bir yıl. Yani ateş, bu kart ateş simgeliyor. Ateş grubunda bir kart. Aslan burcunda bir kart. Yani ateşli bir aşk söz konusu. Yani onun için ikinci tutan arkadaşlar eskileri unutuyoruz. Yeni bir yaşama adım atıyoruz arkadaşlar ve mutlu olmak için yeni bir adım diyorum. 3. 3'e bakalım arkadaşlar. 3.
Bakın, aşk, aşk, beraberlik, beraber olmak, aşk, görüşme, sürekli birbirinde beraber olmak. Aynı zamanda bir yolculuk yapabilirsiniz. Çok güzel bir tatil olabilir. Bir belki de taşınma, o da olabilir. Bakın o da olabilir. Yani taşınma, sevgilisiyle beraber olmak, aşk. Yani o kadar güzel ki. Yani kesinlikle ve kesinlikle üçü en şanslı. Onu bir kere söyleyelim. Çünkü burada evlenmek teklifi olabilir. İleriye dönük bir çocuk bebek de olabilir. Yani her şey sizin ne istiyorsa bir tane kötü bir şeyler yok. Çok da güzel dolu dolu aşk yılı yaşayacaksınız. Şimdiden mutlu yıllar diliyorum. <laughs> İyilikle kalın.